Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bugün büyük bir mana, asil bir dert ve yüce bir gaye etrafında bir araya geldik. Kudüs'ü konuşmak, İslam ümmetinin izzetini konuşmaktır. Kudüs'ü konuşmak, İslam ümmetinin yani sadece bir, bir şehri konuşmak değildir. Kudüs'ü konuşmak, insanlığın geleceğini konuşmaktır. Filistinli kardeşlerimiz topyekün bir soykırıma maruz bırakılmaktadır. Böyle bir vahşetin açıkça destek bulduğu bir dünyada insanlığa huzur, barış ve refah getirme iddiasıyla ortaya çıkan bütün ideolojiler ve bütün politikalar inandırıcılığını kaybetmiştir. Değerli kardeşlerim, şunu önemli ifade etmek isterim ki, işgalci İsrail'in Filistin'de uyguladıkları vahşet sadece zalimce bir siyasetin neticesi değildir. Aynı zamanda bu insanlık dışı davranışlarının altında kirli ve sapkın bir inanç vardır. Bu inanca göre onlar kendilerini dünyanın efendisi görüyorlar. Yeryüzünü kendi özel mülkleri kabul ediyorlar. İslam coğrafyasında kendi lisanlarınca Tanrı'nın kendilerine vaat ettiğine inandıkları ve arz-ı mev'ud kavramıyla ifade edilen bir coğrafyayı ele geçirip orada cenneti yaşayacaklarına inanıyorlar. Siyonistler işte bu batıl inancın peşinde Filistin'i kan gölüne çeviriyorlar. Kendilerine tam destek veren bazı güç merkezlerinin önde gelenleri de aynı batıl inanca mensuplar. Bunun için hak, hukuk, ahlak, vicdan, merhamet gibi kavramlar onlar için bir anlam ifade etmiyor.
Aziz kardeşlerim, Gazze'yi, Filistin'i işgal edenler, İslam toplumlarını dağınık ve zayıf gördüklerinden dolayı kendilerinde bu cesareti buluyorlar. Mazlumların feryadı arşa uzanırken yegane çözüm ümmeti Muhammed'in bir araya gelerek zulme ve işgale engel olmasıdır. Kudüs ve Gazze bizi vahdete çağırıyor. Her alanda birlikte çalışmaya davet ediyor. Bu sebeple Kudüs bilincini güçlendirmeli ve İslam dünyasını birleştirerek çalışmalara hız vermeliyiz. Yüreklerimizi ve dualarımızı birleştirdiğimiz gibi gücümüzü ve imkanlarımızı da Filistin ve Kudüs için birleştirmeliyiz. Ortak bir tavır ve kararlılıkla bir an önce harekete geçmeliyiz. İnanıyorum ki vahdet şuuruyla birbirimize kenetlendiğimiz gün başta Gazze olmak üzere ümmet coğrafyasının asırlardır beklediği huzur ve barış kendiliğinden gelecek, İslam'ın hayat veren ilke ve değerleri yeryüzüne yeniden nizam verecektir. Bizlere düşen bu ideal uğrunda var gücümüzle çalışmaktır. Bilmeliyiz ki Kudüs tam anlamıyla tekrar Darüsselam'a dönünceye kadar hiçbir çalışma yeterli değildir. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken yaşadığımız dünyayı yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in evrensel hakikatleriyle mamur etmek için bizlere azim, irade, basiret ve feraset vermesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.